Hadi şimdi yukarıya doğru uzanıyorum. Parmak ucuna kalktım.
Ayaklarını.
Evet, sen de kalkabilirsin bu tarafa.
Sadece
Hadi.
Evet, elleri kaldır. Hayır, sabitim böyle. Bak parmak ucunda hiç oynamıyorum.
Kolları tam kaldır.
Ağaç gibi aynı.
Evet.
Evet. Şimdi bak bana, yine parmak ucundayım. Bu sefer bu taraftan. Evet.
Ağaç devrildi.
Evet, ağaç rüzgarla sallanıyor. Şimdi diğer tarafa.
Ağaç şimdi uçuyor.
Evet, süper.
Ağacı fırtına
Şimdi bana bak, arkaya doğru.
Ama kendi bana bırakma. Kendi
Rüzgar arkaya.
Uzat kollarını arkaya, uzat uzat. Harikasınız. Bıraktım. Şimdi kolları böyle sallıyorum. Ağacın dallarını salla bakalım. Salla salla salla.
Hadi salladım.
Evet. Şimdi tekrardan açtım kollarımı. Bu sefer helikopter oluyorum. Dön bakalım böyle bak.
Sen de yapalım.
Ayaklarım sabit, dönüyorum.
Ama ayaklarım böyle belini aç.
Ben böyle
Bak ayaklarım böyle.
Evet, beni dinliyorsun ve bana bakıyorsun.
Ama öyle yapmıyorum.
Evet, Metehan bana döner misin?
Bak böyle aç.
Evet, helikopteriz, bir yere uçalım. Nereye uçalım? Denize uçalım mı? Evet, beni dinle. Denize uçalım, tamam mı? Hadi denize uçuyoruz. Hop geldik. Ne yapıyorlar denizde? Yüzüyorlar değil mi? Hadi çevir kolları, yüzelim. Çevir çevir çevir. Evet, süpersiniz.
Hadi ama çeviriyorum.
Harikasınız. Çevir çevir çevir. Bravo. Evet, bıraktım. Tekrardan salla kollarını. Böyle salla kollarını. Aferin. Şimdi ayaklarımı birleştiriyorum böyle. Birleştir bakalım. Ellerimi de belime koydum.
Bakın koydum.
Koy ellerini beline.
Rüya böyle yap.
Şimdi önce Elvan öğretmenim herkese soracak. Herkes en sevdiği çorbayı söylesin önce bir, tamam mı?
Hadi Rüya'nın en sevdiği çorba ne? Ne?
Bir hangisini seviyorsun en çok?
Mercimek. Mercimek seviyorum.
Mercimek.
Sen?
Sen Nehir? Ne çorbası? Makarna çorbası, süper.
Makarna çorbası. Sen?
Ben çorba.
Çubuklu.
Sen?
Ben de mercimek.
Tamam, mercimek, bravo.
Tamam, sen?
Ben de yoğurt.
Yoğurtlu.
Yoğurtlu çorba süper. Burası sen?
Sen?
Bir de içine yoğurt koyuyor.
Domates.
Domates çorbası, bravo.
Sen?
Ben de yoğurt çorbası.
Yoğurt çorbası süper. O zaman hadi herkes istediği çorbayı pişiriyor. Çevir bakalım hadi.
Hadi.
Karıştır çorbanı.
Sallıyorum. Bakın böyle Nehir.
Ben yoğurt çorbasını istiyorum.
Ellerimi belime koydum.
Evet, koy elleri beline Rüya.
Bir insan bizi,
Evet, karıştır çorbanı.
çorbada
Harikasınız.
Ama düzgün yapıyorum.
karıştırıyor.
Ellerimi böyle yapalım mı?
Evet. Pişirdin, tamam. Yorulduk değil mi? Şimdi bir oturalım. Herkes otursun. Otur bakalım. Uzat ayaklarını dümdüz. Herkes, hayır, çemberine gir bakalım Metehan. Koş çemberine gir.
Evet, uzat ayaklarını dümdüz. Şimdi 3 deyince kaldır kolları, ayağımızı tutuyoruz, tamam mı? 1, 3 deyince 2, 3 tuttum.
Kapanıyorum, kafamı koydum. Uyudum. Hadi herkes uyusun.
Hadi ama dizlerimizi kırmıyoruz.
Uyudum uyudum, kafamı koydum.
Uyu şimdi. Herkes uyudu.
Belinay hadi, hadi.
Hayır.
Günaydın.
Tamam ama ben sayacağım, tamam mı?
Kalktım. Evet hadi.
Hadi bir daha yapıyoruz şimdi. Ben günaydın deyince kaldır kafanı, tamam mı?
Hadi.
Hadi 1, 2, 3 uyudun.
Uyuyoruz ama parmak uçlarımı tutuyorum.
Tut bakalım Buğsem. Uyudun.
Kalkmıyorum Nehir.
Uyu bakalım Belinay, uyur musun? Hadi uyu. Günaydın. Kaldır kafanı, bravo, alkışla. Aferin. Aç şimdi kocaman ayaklarını. Aç kocaman, aç aç aç. Herkes kocaman açsın. Tuttum ikisini. Ayaklarını tutuyorum. Salla ayakları. Salla salla.
Hadi.
Ayaklarımız birbirine bay bay yapıyor.
Evet, bay bay yapıyoruz
Evet, bay bay.
Öğretmenim ayaklar bay bay yapıyor.
ayaklarla. Evet, süper.
Evet, komşularına bay bay yapıyor.
Hadi şimdi tekrardan uyuyacağız. Tamam mı? Tut ayaklarını. 1, 2, 3 uyudun.
Kalkmayın. Metehan'la ayaklarımızı açıyoruz.
Uyu uyu uyu.
Aç aç aç.
Kimse kalkmasın. Uyusun herkes. Günaydın. Bravo. Bir daha salla şimdi. Bir daha salla. Hadi 1, 2, 3 uyudun.
Ayaklarımızı tutuyoruz ama.
Günaydın. Bravo. Aferin. Şimdi birleştirdim. Kelebek yapacağım.
Kelebek mi?
Salla bakalım kanatları. Çek ama ayaklarını çek Nehir.
Salla salla.
Nehir ayaklarını çek bakalım. Evet salla Rüya. Aferin. Salla şimdi hadi. İşte bu süper.
Ben kendimi çok büyük bir kelebek inşa
Salla Metehan. Hadi sallama ayaklarını. Ben görmem lazım. Salla. Bak bana. Salla ayaklarını Metehan.
Ben çok büyük bir kelebeğim.
Çırpıyorum ben. Bak bana.
Hadi Asya.
Evet süper.
Aferin.
Hayır normal. Böyle yavaş çırpıyoruz. Evet.
Öğretmenim ben çok büyük bir kelebek yaptım kendime.
Süper. Göreyim kanatlarını. Çırp bakalım.
Ben de.
Evet çırp ama senin kelebeğini görmüyorum ben. İndir iyice aşağı indir.
Ben gökkuşağı kelebeğiyim.
Tamam şimdi sessiz.
Bir kuş.
Tamam şimdi herkes benim gibi otursun bakalım böyle. Otur bakalım böyle. Evet harikasınız ya. Şimdi arkaya doğru yatıyorum. Hop. Yattım.
Ayaklarımızı kapatıyoruz.
Ama ayaklarını nasıl Rüya? Bir daha böyle yap Nehir. Otur böyle.
Kalkmıyoruz.
Şimdi arkaya doğru yatıyoruz. Yat bakalım hadi. Hop. İşte bu. Ayakları bozmuyoruz. Evet. Bozma ayaklarını. Böyle otur bakalım Rüya. Böyle otur benim gibi. Ayağa kalk. Otur böyle.
Hadi sıra sende.
Evet, oturdun mu böyle?
Ayaklarının üstüne otur.
Böyle otur Rüya.
Otur.
Önce ayağa kalkalım. Kalk bakalım hemen.
Elini ver bana.
Otur böyle.
Yat.
Hop, evet. Şimdi arkaya doğru yatıyoruz. Hadi yat bakalım. İşte bu, bravo.
Aferin, acıyor mu?
Bravo size. Hadi böyle kalıyoruz. Kapat ayaklarını Nehir.
1, 2, 3.
Birleştir. Evet.
Acıyor mu? Ama acıması gerek.
Bravo size. Aferin.
Buğsem ayaklarını kapatıyoruz.
Acıdı mı? Tamam, bıraktık. Hop. Tamam. Bitti ama çok az kalıyor şimdi, tamam mı?
Kalkalım.
Son hareket yapacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, herkes böyle dursun. Bak, köpek gibi duruyorum. Böyle duruyoruz.
Dizlerimin üstündeyim.
Evet. Benim gibi dur bakalım. Yavru köpek gibi. Evet. Şimdi bana bak. Bacaklarımı açıyorum iki tarafa doğru.
Uzat, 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 uzat.
Hayır.
Evet, bravo.
Hayır öyle değil. Dizlerimin üstündeyim.
Metehan, böyle yapalım mı dizlerimizi? Gel bakalım. Hop. Evet. Koy ellerini yere. Açıyorum şimdi, hop. İşte bu. Böyle kalıyorum. Hayır. Böyle. Evet.
Ama bak dizlerimin üstündeyim.
Bravo.
Kalk böyle.
Bravo. Bir daha köpek gibi dur bakalım.
Dizlerimin üstüne otur. Köpek gibi ol.
Evet. Açıyoruz şimdi. Hop.
Ellerini koy.
İşte bu. Öne gitmiyorsun böyle. Evet. Burada. Harika.
Aferin size.
Aferin. Ne güzel yaptınız. Bravo. Hadi Buğsem biraz daha açalım mı? Evet. Aferin.
Niye böyle kalacağız?
Çektik bunları.
Ayna dolmuş köpek gibiyiz arkadaşlar.
Bravo.
Uçuyor bir tane.
<laughs>
Bir tane köpek.
Hadi bırakıyoruz şimdi. Alkışla kendini. Bravo. Aferin size. Şimdi ileri oturun bakalım. Ama önce herkes çemberini alsın. Önce herkes çemberini alsın bakalım. Rüya sen de al.
Getirin bana versin. Hadi bana verin.
Tamam, aldı Belinay aldı. Koş öğretmenine götür. Koş öğretmenine götür bakalım.
Tamam al sen ver.
Tamam, önemli değil. Buraya otur bakalım Rüya.
Hadi.
Bitiriyoruz şimdi.
Teşekkürler. Hadi.
Otur böyle. Hadi çabuk ama.
Buğsem hadi.
Hemen gel buraya. Evet, gel bakalım. Oraya yapacağız şimdi. Gel gel gel, yanıma gel. Herkes elini üstüne koysun böyle.
Hop. Hadi gelin buraya.
Koy ellerini. Belinay koy bakalım. Sen de koy.
O tarafa da geçin.
Evet, gel böyle. Buğsem gel. Gel bakalım. Koy elini.
Ellerimizi uzatalım.
Şimdi 3'e kadar sayacağız. Bekle. 3'e kadar birlikte sayıp oraya diyeceğiz, tamam mı?
Tamam mı? Ama herkes sayıyor.
Hadi bekle birlikte, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur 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 dur.
Bekle. 1, 2, 3, oley!
2 3.
Süpersiniz, bravo. Hadi koşun şimdi ailenizin yanına.
Alın. Yaptık ya onu.
Hadi suyunuzu alın, koş, güle güle.